Değerli kardeşlerim, burada yatan Ahmet Demirel kardeşimiz gerçekten bir vatanperver, bir delikanlı yiğit, Bolumuzun gururu, aynı zamanda bir gönüllü. Böyle hava sıcak olduğu zaman savaş mı olur? Hani Kur'an'da ayette geçer, bazı efendim muhalifler ferihal muhallefune bimag'adihim hilâfe Resulillah. Allah'ın Resulün, Resulüne bazı muhalifler efendim geri kalmışlar, peygambere muhalefet etmeye sevindiler. Ne dediler? La tenfiru fil har. Bu efendim e, sıcak günde savaşmayın. Oturun yerinizde, böyle sıcak zamanda savaş mı olur dediler. Cenab-ı Allah da onlara buyurdu ki, de ki bu söylem sahiplerine naru cehennem, cehennem ateşi eşeddu harra, daha fazla hararetlidir. İslami her türlü hakkınızı, hukukunuzu helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi namaza gidelim.
Meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Fatiha.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî gâle fî kitâbihil kerîm. Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileynâ turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed'den irfan eyle bizlere nasip eyleye. Duhul-i evveline cennet-i âliyatına idhal eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selam.
Hocam, akşam Berberler Camisi'nde Kur'an okunacak.
Değerli kardeşlerim, akşam Berberler Camimizde merhum için Kur'an-ı Kerim okunacaktır. Değerli cemaatimizi bekleriz. Berberler Camii.
Ormanı seven, e, doğa dostu, e, kendi gönüllü olarak gidiyorlar. Büyük büyük bir su tankıyla gidiyorlar.
Muhtarım herhangi biri çağırmıyor değil mi? Kendi
Ben resmiyeti bilmiyorum. Biz e, ölünce haberimiz oldu. E, gönüllü olarak gidiyorlar. Şu anda bilgimiz öyle. Sonradan e, tanker büyük olduğu için komple de yüklüymüş. E, üç kişi şehit oluyorlar.
normal hayatında da yardımsever bir insan mıydı?
E, aynen öyle.
Mahalle vatandaşı.
Mahallenin yerlisi, e, herkese yardımcı olan bir vatandaşımız. Herkesin e, cenazesine, sünnetine, düğününe koşan bir insan.